İyi günler, hayırlı işler.
Alışan işim olur.
Sağ olun.
Memleket?
HIRKA.
HIRKA KÖYÜ. Kimin torunusunuz?
Ben Ahmet. Ahmet Şahin.
Ahmet Şahin. Dedenizin lakabı nedir?
Dedemin lakabı değil de dedemin babasının lakabı İSMAİL Çavuş.
İSMAİL Çavuş. Evet bak İsmail Çavuş'u duymuştum.
Hı?
Ama senin babanı duymadım. Buraya dükkan açtınız.
Evet.
Yeşil Mahalle, Erkilet yolu üzeri.
Hı hı.
Bot falan da var burada. Kaça veriyorsunuz bu botu?
Bot fiyatları çeşitli.
Çeşit çeşit.
30 milyondan milyara kadar çıkar yani.
30 milyondan milyara kadar çıkıyor. Orada sepetler var. O sepetler ne oluyor?
Hı hı. Tuttuktan sonra koyuyorsunuz.
Suyun içine bırakıyoruz.
Suyun içine tekrar bırakıyorsunuz, ölmüyor.
Balıklar ölmüyor. Çok güzel. Av malzemeleri burada.
Ağzına zaten olacak.
Nasıl, müşteriniz iyi mi?
Hafta sonu genellikle, hafta içi pek olmuyor.
Hafta sonu müşterileriniz iyi. Evet.
Tatillerde iyi oluyor.
Memnunsunuz.
Çok şükür.
Çok şükür. Sizin isminiz ne?
Okan.
Okan. Okan Şahin.
Evet.
Evet. Almanya'da, Türkiye'de yakınlarınız var mı?
Ben balık.
Almanya'da özellikle.
Almanya'da akrabam var, evet.
Kimlere selam göndermek istersiniz?
Arif abi var, Arif Budak.
Evet.
O, Mahmut abi var, onlara bol bol selam yolluyorum.
Hı hı. Onlara bol bol selam gönderiyorsunuz. O zaman onlar da sahapfidan.com'a girerekten bütün hırkalılarla ilgili, HIRKA köyüyle ilgili videoları oradan izliyorlar. Siz de orada görüyorlar. Selamınızı alıyorlar.
Peki.
İyi günler, hayırlı işler.